Durakta bekliyordu sevgili izleyenler. Beklediği otobüs onu almadan önünden geçip gidiverdi. İşte bu duruma oldukça öfkelenen yolcu az ileride hemen kırmızı ışıkta duran İETT aracının önüne dikildi. Şoföre de neden durmadığını sordu. Onunla tartışınca aracın önünden çekilmedi. Beni ez diye bağırdıktan sonra da aracın camını kırdı. O hareketli anların tamamını da cep telefonuyla kaydetti.
Ez beni ez. Beni ez. Beni ez, beni ez. Açsana lan.
Şoför durakta durmadı, yolcu İETT aracının önüne atladı.
Gitmiyorum ben de. Açacaksın.
Öfkesini alamayan Ekrem Karagüdekoğlu aracın camını kırdı.
Açsana lan. Ama camı kırmak için vurmadım. Camda çatlak oldu. İkimiz de ifade verdik. O hala diyor ki sen benim camımı kırdın. Yolun ortasında beni almadığını görmezden geliyor. Hala diyor ki ben orada durmayacağım diyor. Şikayet et diyor. Şikayet ettik, geldik. Emniyette şikayetimiz bitti. Hala diyor ki ben orada durmayacağım diyor ya.
Akşam saatlerinde iş yerinden çıkıp durağa gelen yolcu Halkalı Eminönü arası sefer yapan otobüsü beklemeye başladı. Ancak iddiaya göre şoför durakta durmadı. Yolcu da kırmızı ışıkta duran otobüsün önüne atlayarak araca binmek istedi.
Otobüs şoförü beni almayıp geçmeye çalıştı. Ben de kırmızı ışığı fırsat bilip kendimi otobüsün önüne attım. Kendimi otobüsün önüne atınca ışık yandı, gitmek istedi. Ben de dedim ki beni almazsan gidemezsin dedim. Otobüste şoförü de kime şikayet edersen et, orada ben durmuyorum dedi. Ben tanımıyorum kimseyi dedi.
Otobüs şoförü aracı hareket ettirmek isteyince o da camına vurdu.
Açsana lan!
Şoför ve yolcu arasındaki kavgayı araçtakiler yatıştırdı. Olay yerine polis çağrıldı.
Elini ayağını çek. Ben bir yere kaçmıyorum, çek elini ayağını.
Bin arabaya sen.
Sıkıntı yok.
Polis merkezine götürülen taraflar birbirlerinden şikayetçi oldu.
Benim sabırlarımı zorluyorsun şu anda var ya.
Sabrını zorlarsan olur.
Sabrımı zorluyorsun bak.